Canlı emeği dışarı atma olayının bugünkü tezahürü dijitalleşmeyle, yapay zekayla ve robotlaşmayla beraber yürüyor. E bunun sonucunda insanlar işsiz kalmaya. Bu canlı emeği üretim sürecinden dışarı atıp yerine geçen bir faktör. O nedenden dolayı kapitalizmin bu gelişimine, ortaya çıkardığı bu dayatmaya karşı bizim de halkı, toplumu daha güçlendiren bir takım önerilerle karşı çıkmamız lazım. O önerilerden bir tanesi de budur. Temel gelir güvencesidir. Madem ki canlı emek dışarı atılıyor, madem ki gelir ile çalışma arasındaki bağ kopuyor, kapitalizmin bu geçirmekte olduğu evrim üzerinden nasıl kitleleri, emekçi kitleleri güçlendirebiliriz'i tartışmamız gerekiyor. Bunun pratikte uygulanabilirliği söz konusu mu? Yani bu bir uygulanabilir mi yoksa çok yüksek maliyetli bir iş mi? Bunu nasıl yapacağız? Hadi diyelim ki Türkiye'de bunu yapmaya kalktık. Yapacaksak kamu bütçesi üzerinden yapmak durumundayız. Yani bunu başka bir yerde aramak, hayır bunun bir kaynağı yoktur. Bizim petrolümüz mü var ki sanki onu yapsak? Acaba madenlerimizi satsak oradan elde edilen gelirle bunu mu karşılasak? Böyle tartışmalara falan girmeye gerek yok. Kamu bütçesini yeniden gözden geçirerek, onun işlevini değiştirerek, geliştirerek daha emekten yana, daha halktan yana bir yeniden bölüştürücü politika aracı olarak kullanarak bunu yapmamız mümkün.